Elbette ki bu söylediğimiz bilgilerin hepsi birer teoridir. Hakikati ve doğruluğunu sadece gerçek belgelerin ortaya çıkmasıyla gösterilecektir. Herkese merhaba. Yine değişik bir konuyla karşınızdayız. İllüminati ve Adam Weishaupt videosuna dediğimiz gibi Skulls and Bones Society yani Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti'ni anlatacağımızı söylemiştik. Şimdi bu videoda Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti'nin yani tarikatının sizlere özet olarak anlatacağız. Şu an videoyu duraklatarak beğenmeyi ve kanala ücretsiz olarak abone olmayı unutmayınız. Şimdiden iyi seyirler. Benzer bir derin devlet veya gizli devlet yapısı ise yine Illuminati'nin bir kolu olan Skulls and Bones Society yani Kuru Kafa ve Kemikler Tarikatı'nda görüyoruz. Bu tarikatın kurucusu General William Russell ve Alfonso Taft tarafından bin sekiz yüz otuz ikide kurulmuştur. Alfonso Taft bin sekiz yüz yetmiş altıda Savunma Bakanı olmuştur. Ayrıca hem Adalet Bakanlığı hem de Amerikan Başkanlığı yapan William Howard Taft'ın babasıdır. Yani bu gizli cemiyet Amerikan gizli devletinin içinde çok özel bir yapıya sahiptir. Dünyanın hemen her ülkesinde ve derin devlet yapısı olan ülkelerinde gizli cemiyetlerin birer piramitsel etki ile sosyal yapıyı işgal ettiğini, uzun dönem saklı kalarak gizli olarak devlet ve sosyal sistem içine nüfuz ettiğini görüyoruz. Örneğin Kuru Kafa ve Kemikler Tarikatı bin sekiz yüz otuz ikilerde kurulduğu zaman ilk kez adı bin dokuz yüz yetmiş beşten sonra bazı dergilerde ve haberlerden dolayı ortaya çıkmıştır. Amerika'da bu konu ilk ciddi makalelerin ve kitapların yazılması bin dokuz yüz seksen beşten sonrayı bulmuştur. Yani bu cemiyet tam yüz elli yıl boyunca çok gizli kalmayı başarmış ve hiç kimseden ise bu cemiyet hakkında birer kelime sadır olmamıştır.
Örneğin suikaste kurban giden John Kennedy bile başkan olduğu halde bu cemiyetten haberdar değildi. Katolik olduğu için zaten bu cemiyete girmiş olma imkanı ise yoktu. Ama onun çevresindeki C I A elemanı Baba George Bush bir Skulls and Bones üyesiydi. Bu gizli cemiyet o dönemde de pek çok hedeflediği işi başarmış ve büyük ihtimalle başka bir gizli cemiyete tebdil olmuştur. Ama Amerikan tarihine baktığımızda dünya tarihi savaşlar veya ekonomi üzerine tesirli olmuş, yüz binlerce kişinin bu cemiyetin rahle-i tedrisatından geçmiş olduğunu görürsünüz. Masonik diğer cemiyetler de aynı bu şekildedir. Amerika'yı kuranlar hemen hepsi birer masonluk teşkilatına müntesip olmuş masondur. Masonluk on dokuzuncu yüzyıldan sonra Siyonizmin katı etkisine girmiştir. Avrupa'da yirmi birinci yüzyılda Siyonizm son aşamaya gelmiştir. Gerek masonik gizli cemiyetler, gerekse Kuru Kafa ve Kemik Cemiyeti oldukça ırkçı ve kendine özgün elitçi bir yapıya sahiptir. Özellikle çok gizli olmaları kendilerinin gizemini korumaktadır. Üyelerin büyük çoğunluğu üyeliklerini reddeder ve kabul etmezler. Bu Kuru Kafa ve Kemik Cemiyeti için geçerlidir. Skulls and Bones Society her yıl sadece on beş kişiyi kabul eder. Bu on beş kişi ise çok hususi törenlerle bu cemiyete katılırlar. Fakat Amerika'daki tüm sistemi her yıl sadece on beş kişinin katılmış olduğu bir gizli cemiyetle kontrol altında tutmak mümkün değildir. Mutlaka bu cemiyetin yanı sıra eski üniversitelerde kurulmuş olan başka gizemli cemiyetler de vardır. Sadece Yale Üniversitesi'nde kurulmuş en az dokuz gizli cemiyeti bizler bugün yapılan haberlerden, yazılan kitaplardan bilmekteyiz. Diğer gizli cemiyet örgütler ise başka videoların konusu olduğundan dolayı biz sadece Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti'ni araştırıp sizlere sunuyoruz. Hiç unutulmaması gereken, gerek derin devletlerin, gerekse gizli cemiyetlerin temel tohumları üniversitelerde atılmıştır.
Bu Amerika, İngiltere, Almanya ve diğer derin devlet müntesipleri olan ülkeler için de böyledir. Örneğin Rothschild hanedanlığının desteklediği ve hem kraliyette etkili hem de İngiliz derin devletini oluşturan Round Table isimli gizli örgüt, Oxford Üniversitesi'ndeki gizli toplantılarla Mason localarına doğmuştur. Bir gizli cemiyetin çok güçlü felsefi, matematiksel, sosyal, akılcı ve bilimsel temellere oturması gereklidir. Bu ortam ise ancak kampüs ve üniversite tipinde çalışan fakültelerde ve üniversitelerde mümkün olabilmektedir. Öncelikle tüm bilim insanları ve akademisyenler sürekli birbirleriyle bu kampüslerde yirmi dört saat birlikte yaşamalıdırlar. Skulls and Bones Cemiyeti'nin doğduğu Yale Üniversitesi de bu tipte bir kampüstür. Oxford ve Cambridge üniversiteleri de pek çok gizemli örgütlerin doğmasına sebep olmuştur. Ve şehirlerle üniversiteler iç içedir. Daha doğrusu bu gizemli cemiyetlerin doğuran yapı genellikle bir üniversite şehridir. Üniversite ve akademi olmadan gizli cemiyetlerin fikirsel tabanı beslenemez. İllüminati isimli gizli örgüt de benzer şekilde Ingolstadt Üniversitesi'nde bir hukuk profesörü olan Adam Weishaupt tarafından bin yedi yüz yetmiş altı yılında temel atılmıştır. Elbette ki bu söylediğimiz bilgilerin hepsi birer teoridir. Hakikati ve doğruluğunu sadece gerçek belgelerin ortaya çıkmasıyla gösterilecektir. Bizler sadece sizlerin zihninde oluşabilecek bilgi kırıntılarını oluşturmaktır. Çünkü günümüz dünyasında onlarca gizli örgütlerin var olduğunu bilmekteyiz. Bizler de Kuru Kafa ve Kemik Örgütü'nü sizlere özet de olsa anlatmış bulunmaktayız. Kendiniz Google veyahut bu gibi konuları içeren kitapları okuyarak bilgi sahibi olabilir ve etrafınızdaki insanlara anlatabilirsiniz. Adam Weishaupt ve İllüminati videomuzu da izlemeyi unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Şimdiden iyi günler diliyoruz ve sağlıcakla kalın.